İyi dedim. Herkes ayrı kırsın bana dedi.
Hangi malzeme? Aşı malzeme.
Geliyor, bakıyorum.
Pazartesi günü.
Körsü bizim Afyan'a mı gidiyor? Bakıyorum. Lan bunu vallahi dedim, vuracağım kötü seni, dur dedim. Bana dedim, ben gidiyorum dedim.
Bak onun çivisi öte olurmuş.
O cezayı vermeden ben Ekpınar'a vardım.
Çivisi.
Körsünün deliklerini açtım.
Değil mi?
Çubukları diktim şöyle yolun kıyısına. Hemen biri geldi, böyle etmeye başladı çubuk. Amına koydum seni dedim. Hemen sektim oraya bak. Yine geldi diyor. Bir attım, vurdum onu. Onu çıkardım delikten. Arkasından yavruları gelmeye başladı Veysel abi. Vallahi onları vurdum. Ondan geri Tatarların kralı geldi. Ne der, Allah razı olsun der. Bizim Afyan'dan kurtarıverdin der.
Paranın gömüsünü buldum.
Ondan yani bu Afyan'ı kuramadı. Sizden yani gecikmiş tarladan yani bizim bazı oraya bir körsü geliyor. Afyan iyileşti ya ben bana kendin vur dedim, ben ne bileyim.